Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size Büyükçekmece sahilini tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Ee, neler var, neler yok. Yıl iki bin yirmi dört, Şubat ayındayız. Ee, burada büyük bir inşaat vardı birkaç yıldır. Şimdi sahil bayağı bir değişti. Yenilikler yapıldı. Görmek isteyenlere, e, bunu özel bir çekim yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Büyükçekmece sahil yolunun arka tarafındayız. Arka caddesindeyiz. Sahile henüz çıkmadım. Şöyle sağda sosyal tesisler var. Şu şekilde böyle kafeler var. Şuradan sahil yoluna gireceğim. Bakın şuradan sahil yoluna gireceğim. Deniz muhteşem gözüküyor. Gerçekten e, bu haliyle hiç görmemiştim Büyükçekmece'yi. Şöyle size göstermek istiyorum. Tesislerin ön kısmı. Önümde bir park var. Bu tren yazın da oluyor arkadaşlar. Yazın da aynı şekilde Büyükçekmece'yi bir uçtan bir uca gezdiriyor. Bildiğim kadarıyla yine buna da akbil basılıyordu en son. Şimdi farklı bir ücretlendirme mi var bilmiyorum. Sahil çok güzel. Şu gördüğümüz yön Silivri yönü. Ee, Kumburgaz, Mimar Sinan, Selimpaşa, Silivri yönü. Şu şekilde. Bu tarafta, bu tarafta Albatros yönü. Albatros, daha sonra Gürpınar sahili geliyor. Hepsi birbirine bağlantılı. Çok güzel bir kumsal yapıldı.
Kumsal gerçekten çok büyük ve geniş yapıldı. Ee, kumsalda yürümek istiyorum ben de sizlere göstermek için. Yazın burası gerçekten çok kalabalık oluyor ve denize girilebilen bir bölge burası. Şezlonglar oluyor. Ee, halka açık bir plaj burası. Ücretli değil. İsteyen istediği gibi gelebiliyor. O yönü çok güzel. Ee, kendi malzemelerini getiriyorsun burada. Denize girebiliyorsun. Şöyle sol tarafta e, soyunma kabinleri oluyor. Şu an kaldırmışlar herhalde. Yazın vardı. Duş alma yeri var. Onlar da ücretsiz arkadaşlar. O anlamda çok güzel. Şöyle şurada bir duş alma yeri var. Hatta duş alma yeri var. Bir de sadece küçük bir çeşme gibi bir su yapılmış. Onu da size göstereceğim. Yazın burası tabii çok aktif oluyor. Burada normal bir çeşme. Altında ahşaplar tabii daha da temiz oluyor yazın. Normal bir çeşme. Burada da bakın arkadaşlar duş almak için yerler var. Bakın burası zabıtanın olduğu bir bölge. Şurada ileride de soyunma kabinleri oluyor. Şuraya yürüyüş yeri yapıldı. Gerçekten kaldırımları geniş, güzel, temiz, bakımlı. Ben öyle gördüm. Ee, yazın da geldiğimde. Çöp kutuları çok fazla. O çok dikkatimi çekti. Ee, yazın yerde bir çöp olduğu zaman e, bulunduğun yerde hemen gelip e, seni uyarıyorlar çöp konusunda. Ya da hemen kendileri hızlı bir şekilde çöpü topluyorlar. O çok dikkatimi çekti. Havanın serin olmasına rağmen yine de kalabalık. E, hava soğuk ama aşırı soğuk da değil. Güneş tam yok şu anda.
Ama sahili şöyle tekrar çekmek istiyorum. Çok güzel gerçekten. Yani deniz kışın ayrı bir güzel, yazın farklı bir güzel. Suyun sesi, insanın kulağını doldurması, dalgalar gerçekten çok hoş. Bakın bu taraf dediğim gibi Silivri yönü. Burası da yine Albatros yönü. Suyun sesi o kadar güzel ki, o kadar hoş ki, e, söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. E, dinlendiğimi hissediyorum burada. Burası Sanat Sokağı, Büyükçekmece'de. Yazın burada, e, el sanatları ürünlerini insanlar sergiliyorlar ve satış yapıyorlar. Böyle bir sokak, sağlı sollu yerler oluyor. Üstünde ışıklandırması oluyor. Bayanlara sunulan güzel bir imkan. Ee, burada bir pano gördüm. Sizlere göstermek istedim. Ee, tsunami bilgilendirmesi ve tahliye yolları diye bir harita var burada. Olası bir durumda, e, nerelerde sorun olacağı ve ne yapılması gerektiği ile ilgili bilgilendirme var. Şöyle burada. Şurada bir kalabalık görüyorum. Ee, bir kafe var sahil kenarında. Beltur'un küçük bir kafesi. Yani, e, burada çay, kahve, e, tost gibi şeyler yiyebilirsiniz. Bakın şöyle tam sahil kenarında. Bakın bu şekilde. Gayet güzel. Küçük bir kafe yapılmış. Çok hoş.
Güncel fiyatlar görmenizi istedim. Beltur'a geldim. Ee, bir sandviç aldım. Tam buğday sandviçi ve bir tane çay aldım arkadaşlar. Bakın. Fatura da bu. Çay e, on lira. Tam buğday sandviç elli lira. Çok az masa var biliyorsunuz. Dolu olduğu için ben de bu şekilde aldım sandalyemi. Şu an böyle çekiyorum, gösteriyorum size. Bu taraf Albatros. Bu taraf dediğim gibi Silivri yönü. Kuşlar çok güzel. Ee, Albatros bir kuş ismi biliyorsunuz. Ee, eskiden burada albatros kuşları çok fazla olurmuş. Ondan dolayı adını Albatros al- olarak almış. O yüzden de burada gerçekten farklı güzel kuşlar oluyor. Şimdi ben bir çayımı içeyim bakalım. Ee, çay lezzetli mi, tost güzel mi? Evet, Albatros sahilinde gezimize devam ediyoruz. Büyükçekmece'deyiz. Bu yönden geldik. Burada dediğim gibi sahil bayağı boylu boyunca ve denize girilebiliyor. Sahilin diğer kısmı. Şöyle bakın, sahilde yürüme yoluna geçiyorum. Restoranlar var, balıkçılar var. Şöyle bir heykeltıraş var. Butrint Morina. Eserin adı Merhaba.
Bu arada çay çok güzeldi. Sandviç de çok lezzetliydi. Sandviç olarak aldım ama ısıtıp vermişlerdi. Ee, gayet güzel, tazeydi. Hepinize öneriyorum. Ee, ve çayı içince inanın, e, kendime geldim. Yani bilmiyorum, çay bir insanda bu kadar mı etki eder? Sizler de öyle misiniz? Yani çay içince kendime geliyorum. İyi ki de içmişim çay. Ee, çay severleri bir parmak kaldırsın, bir yorum yazsınlar. Benim gibi çaycılar mı acaba? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Herkes, e, bir şeyler getirmiş. E, sandalyelerini getirmiş. İnsanlar oturuyorlar, çay içiyorlar, yürüyorlar burada. Gerçekten hava çok güzel, çok temiz. İstanbul dışından seyredenler, yurt dışından takip eden takipçilerim, bu videoyu özellikle sizin için çektim. E, çünkü bana bunu sormuşlardı. Eğer İstanbul'daysanız, e, bu tarz yerlerde çekebilir misiniz diye. Ben de zaten, e, en başta belirttiğim gibi bazı böyle sürpriz videolarım da olacak hayatın içinden diye. Talepler doğrultusunda ben de istediğiniz yeri çekip size gösterebilirim. Bakın böyle buradan sahile iniliyor. Rampa yapılmış. Çok güzel. Bebek arabası için, yaşlılar için, e, iniş çıkışlar için çok iyi bir şey yani şu yapılan şu hizmet. Bakın. Yine duş yerleri var burada. Sahile devam ediyorum. Üç katlı evler var kenarda. Altında kafeler var. <sighs> Yot kokusunu çekelim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Dalgaların dansı.
Güneş açtı. Daha güzel oldu hava. Evet, sular buraya kadar geliyor. Ben devam ediyorum yürümeye. Gürpınar Gölü'ne doğru yürüyorum şu anda. Of, süper süper. Kuşlara bakmak, denize bakmak harika bir şey. Doğayla baş başa olmak. Bir anda çok soğuyor hava. Şu anda güneş gitti. Bir anda hava soğudu. Şöyle devam ediyorum çekmeye. Yol burada ikiye ayrılıyor. Geri geldiğim yön. Şu yönün arka tarafında eee, cadde tarafı var. E beşe bağlanan minibüslerin, otobüslerin olduğu taraf. Merak edenlere, gelmek isteyenlere. Evet, ayaklarımın ıslanma ihtimali yüksek şu anda. Hemen yukarı çıkıyorum. Hemen yukarı çıkıyorum. Şurada büyük bir balık restoranı var arkadaşlar. Çok eskiden beri olan bir yer. Şöyle göstermek istedim size. Denizin içinde. Evet. E, maket uçakları göstermeden olmazdı. Bakın hemen sahilin yanında. Bu şekilde. Bir maket uçağımız daha var. Onu da gösteriyorum. Tam karşımda. Evet. Altında insanlar piknik yapıyorlar. Araçla gelecek olanlar için İspark'ın şöyle bir otoparkı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük.
Şu şekilde. Yani araçlarınızı çok rahat park edebilirsiniz. Ayrıca gelebileceğiniz çok rahat, e, güzel, tatlı, cici bir sahil. Ee, burada Büyükçekmece Belediyesi'nin tesisleri var arkadaşlar. Bunlar güncel fiyatları ve bu taraf görmenizi istedim. Fiyatlar fena değil. Tesislerde kafenin bölümü ayrı. Ee, kahvenin hazırlandığı bölüm ayrı. Bakın bu şekilde tatlılar var. Şöyle. Restoran da var. Yemek de yenilebilir. Şu an çıkış yapıyorum. İç kısımda. Burası da kafenin dış kısmı arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir atmosfer. Ee, bizim için de güzel bir gün oldu. Bugün e, size Büyükçekmece sahilden e, videolar çektim. E, umarım güzel olmuştur. Elimden geldiğince her şeyi çekip sizlere göstermeye çalıştım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.